Hamza Öğretmen'le Soru Çözüyoruz video serisinde bugün yedinci sınıflarla birlikteyiz. Bugünkü sorumuz Kanguru Bilim Olimpiyatlarından geliyor. Haydi sorumuza geçelim. Değerli arkadaşlar, yukarıda bazı uzay araçlarının tanımları verilmiştir. Aşağıdaki uzay araçlarından hangisinin tanımı yoktur diyor ve buna göre soruyu cevaplayacağız arkadaşlar. İçinde astronotların yaşayarak araştırma ve deney yapabildikleri sistemlerin bulunduğu uzay aracıdır diyor. Tabii ki de bu bizim için uzay istasyonu olacak arkadaşlar. Bu bizim için uzay istasyonu olacak. Yani Denizli şıkkı gitti. Uyduları fırlatmak, insanları ve malzemeleri uzay istasyonuna taşımak için tasarlanmış, kısmen yeniden kullanılabilen uzay araçlarıdır diyor. Bu da bizler için uzay mekiğidir gençler. Bu yüzden burada uzay mekiği olan cevap da Ceyhan'da gitti. Uzay araştırmaları için uzay boşluğunda bilimsel veriler toplayan araçlardır. Gezegenlerin ayrıntılı fotoğrafını çeker diyor. Arkadaşlar, bunlar insansız uzay aracı olan uzay sondalarıdır. Yani uzay sondası cevabı olacak. Yani Adana şıkkı da gitti. Büyük bir gök cisminin uzayda yörüngesine yerleşen ve etrafında dönen nesnelere denir diyor. Değerli arkadaşlar, burada da yapay uydudan bahsediyor. Yapay uydudan bahsediyor ve yani Edirne şıkkı gitti. Aradığımız cevap B oldu. Uzay roketiyle alakalı hiçbir şey belirtilmemiş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.